Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Bugün kamyonla yük taşıyacağız. 4 dakika 41 saniyemiz var arkadaşlar. Tabi dar yollarda gideceğiz. Düşmeden gitmeye çalışacağız. Evet. Point ileride. Point sayesinde düştüğümüz zaman en baştan başlamayacağız arkadaşlar. Evet. Zorlu bir yollar bizi bekliyor. Şuradan dönelim arkadaşlar. Evet, yolumuz bayağı uzun. Yolumuz uzun arkadaşlar. Sola döneceğiz. Oo. Point'in olduğu yerden başlıyoruz arkadaşlar. 3 dakika 20 saniyemiz var. Bakalım. Tekrardan düştük. Kamera açısına da bakıyorum bu arada. O yüzden dikkatim dağılıyor. Olsun bakalım. Bu sefer geçeriz belki. Oo, çok hızlı gittik. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Biraz daha yavaş. Biraz daha dikkatli. 2 dakika 36 saniyemiz var. Basıyorum. Basmama rağmen dönmedi arkadaşlar. Ya da ben tam ayarlayamadım. Hızlanmamız lazım arkadaşlar. Yoksa geçemeyeceğiz. İleride bir point daha var. Evet. 1 dakika 47 saniyemiz kaldı.
Umarım kamera açısı doğrudur. Çok hızlandık, çok. Bu yollarda gitmek çok zor arkadaşlar. Hem dar hem de biz tam alışamadık. Yoksa oyunun kontrolleri güzel. Evet. Giderek alışıyoruz arkadaşlar. Ama fazla bir saniyemiz kalmadı. Oo. 29 saniyemiz kaldı. Finish'e. Finish hala gözükmedi arkadaşlar. Çok düştük çünkü. Oo. Yine düştük. Bu bölümü yeniden oynayacağız galiba arkadaşlar. Faaliyet. Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz. 5 dakika 53 saniyemiz var. <laughs> Kamera açısına bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. O da benim dikkatimi dağıtıyor. Şöyle. Elimiz giderek alışıyor arkadaşlar. Alıştıkça daha iyi oynayacağız. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Abone olursunuz da videolardan daha çabuk haberdar olursunuz bildirimleri açarsanız. Evet. Yeni videolar sürekli geliyor arkadaşlar. Oo.
4 dakika 40 saniyemiz var. Evet. Burada. Oo. Oyun zor bir oyun arkadaşlar. Böyle böyle bakalım bitirebilecek miyiz? Basıyorum aslında ama neden olmuyor? Evet. Şuradan dönebilecek miyiz? Point alalım bir an önce. Evet. Zaten yollar daracık. Bir de engeller koymuşlar arkadaşlar. Video başlayalı 8 dakika olmuş. Oyunun da 2 dakika 43 saniyesi kalmış. Bakalım bitirebilecek miyiz? Bayağı hızlıyız şu anda. Şimdilik iyi geldik. Şu point'e kadar yanmasak iyidir arkadaşlar. Bir daha o kadar yolu gitmek zor olur. Point'i alalım. Şuradan. Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. 1 dakika 44 saniyemiz kalmış. Pointler ileride gözüküyor. Hayır, evet. Az kalsın gene düşecektik. Point'i de aldık. Yolumuz çok uzunmuş arkadaşlar. 1 dakika 19 saniyemiz var. Giderek daha iyi oynuyoruz ama yol çok uzun arkadaşlar. Daha hızlı gidilmesi gerekiyor ama daha da hızlı gidersek düşeriz. Dikkatli gitmeye çalışıyorum. Evet. Point az kaldı. Levelin de biteceği yok arkadaşlar. Göründü ama biz de düştük. 6 saniye var. Bölümü geçemedik ama olsun arkadaşlar. Bayağı iyi ilerledik. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.